Herkese günaydın. Evet. Heriklerimizi şöyle telis torbalara şöyle yaydık. Geniş alanda daha çabuk kurusun diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 6 tane şey var. Telis torba var. Telis torbalar, işte yorgan kılıfları güneşe karşı şey yap. Cumartesi de inşallah bunları çektirmeye götüreceğiz. Bulgurluk yapmak için. Bir yandan da su dolduruyoruz. Dün de bir hayli 3-4 saat su kesildi. Yine bugün belediyeden anons verildi. Sular kesilecek diye. Böylece yedek su depoluyoruz. İnsan kaybettiği zaman kıymeti biliyor. Su olduğu zaman bol bol harcıyor. Bir saat su kesilse onun yokluğunu hemen insan eksikliğini sonuna kadar hissediyor. Evet, dün kullandığımız ağaçlar. Selamünaleyküm, günaydın.
Aleykümselam.
Anne ne örüyor?
Sağ ol.
Burayı mı temizliyorsun?
He, buralar temizliyorum.
Evet. Annem boş durmuyor maşallah. Çok çalışkan.
Dünkü pasak.
Atom karınca gibi, bal veren arı gibi çalışıyor. Sağlığını önemsemeden boş duramıyor.
Şey ya.
Hı?
Diyor ya, buraya tandılar dolardı. Buraya açık koyuyor. Boru koyduk ya.
He.
Baksana.
Ha, oraya boru yeni yapılmadı değil mi anne?
Yok, 2 sene oluyor.
Şey, Okan mı yaptı?
Yok yok, şey evin sahibi yaptı.
He.
Okan yapar.
Yandaki ev sahibi mi?
He, şu şey Almancılar.
Hmm.
Onun daha şey ahırına su doluyor.
Doğru, buradan su gittiği zaman. Şu zaten biriketlerin altı şeyli mi anne? Nemli mi?
Yok, şey beton.
Beton mu? Sanki biraz yaş gibi kı anne.
Yok yok, şuranın pasa.
Yok yok, şurası yaş gibi sanki.
Yok yok, sen yaşta.
He? Şurayla altla üst arasında biraz fark var gibi.
Buraya baksana, beton attı.
Ben de uzun ortaokulunun duvarına böyle bir şey yapmıştım.
Mustafa Mustafa.
Her oraya gittiğimde He.
Reisin kardeşi. Reisin kardeşi.
Şey mi, yanda oturan?
He, şu reisin kardeşi oluyor.
Bir ara bize koltuk değneği mi verdiydi?
Bunlar bilmedi ki sen.
Kim vermişti? Bu koltuk değneği vermişti.
Bilmem, bunlar Almancı.
Evet.
Hep gayrı gitmiyorlar. Görünüp geliyorlar.
Şu tandıra girelim. Daha önceden de girmiştik. Bununla ilgili videomuzu paylaşmıştık. Çok enteresan eşyalar var. Evet. Köye gidip gelenler, köylüler bilir. Burası da tandır. Evet, burada ekmek yapılacak. Ekmeğin ayrıntılarından atacağım inşallah. Burada ne varmış? Evet, burada da konservelikler var. Evet, tüpümüz. Artık büyük şehirlerde pek şey kalmadı. Tüp kullanımı.